Konya'da birlikte yaşadığı kadını darp ettiğini düşündüğü Özgür Duran'ı engellemek isterken öldürdüğü gerekçesiyle tutuklanan Kadir Şeker'in yargılandığı davada mütalaasını açıklayan Cumhuriyet Savcısı, sanığın haksız tahrik altında kasten öldürme suçundan on iki yıldan on sekiz yıla kadar hapisle cezalandırılmasını, haksız tahrik indiriminin de üst seviyeden uygulanmasını istedi.
Asla yalnız yürümeyeceksin. Kadir için adalet. Kadir için adalet.
Konya üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen duruşmaya tutuklu sanık Kadir Şeker, maktul Özgür Duran'ın yakınları, taraf avukatları ve tanıklar katıldı. Şeker daha önceki ifadelerini tekrarlayarak ağlayan bir kadını kurtarmak isterken olayların bu duruma gelmesinden üzüntü duyduğunu söyledi. Özgür Duran'ın kardeşi Niyazi Remzi Duran ise sanıktan şikayetçi olduğunu belirtti. Ağabeyi hakkında medyada gerçeği yansıtmayan haberlerin yer aldığını öne süren Duran, "Ağabeyim uyuşturucu satıcısı değildi, sosyal medya paylaşımlarından da uyuşturucuya karşı olduğu anlaşılacaktır. Ağabeyime çok haksızlık yapıldı, bizler de mağdur olduk, sanıktan şikayetçiyim, adalete güveniyorum" ifadesini kullandı. Duran ailesinin avukatlarından Furkan Akbulut, adli tıp raporunda Şeker'in sırtında üç santimetrelik kabuk bağlamaya yüz tutmuş bir kesi yarası tespit edildiğinin yer aldığını dikkati çekerek, Şeker'in olaydan kısa süre önce bıçaklı bir yaralama olayına da karışmış olabileceğini öne sürdü. Avukatın bu iddiası üzerine söz alan Kadir Şeker, "Daha önce böyle bir olaya karışmadım" dedi. Maktulün babası Cengiz Duran'ın avukatı Duygu Delibaş ise şöyle konuştu. "Şu an kamuoyunda öyle bir algı oluştu ki sanki biz mağdur tarafı değil, sanık tarafıyız. Bu dosya kadına şiddetle bütünleştirilmiş bir dosya oldu. Söz konusu olayda şiddet yoktur. Kadir Şeker'den bir kahraman yaratılmaya çalışılmaktadır. Kadir Şeker bir canidir demiyoruz, bu tartışılır. Ancak Kadir Şeker bir kahraman değildir. Olayda elinde bıçağı olmasaydı olaylar bu hale gelmeyecekti. Buradan çıkacak karar ülke gündemine oturacak. Kadir Şeker lehine bir karar bireysel silahlanma ve sokak adaletini de meşrulaştıracaktır." İddia makamının esas hakkındaki görüşünü açıkladığı duruşmada Şeker'in haksız tahrik altında kasten öldürme suçundan on iki yıldan on sekiz yıla kadar hapisle cezalandırılması talep edildi. Şeker'in alacağı cezada haksız tahrik indiriminin de üst seviyeden uygulanması istendi. Sanık Şeker'in avukatı ve Konya Barosu Başkanı Mustafa Aladağ, savcılık mütalasını kabul etmediklerini vurguladı. Suç vasfının değişeceğini öngördüklerini dile getiren Aladağ, bu nedenle müvekkilinin içeride bulunduğu sürede göz önünde bulundurularak tahliyesini talep etti.
Defaatle, defalarca Kadir Şeker kimdir?
Özel dosyanın içinde bulunduğu durum nedir? Kadir hangi haleti ruhi içerisinde atılı bulunan eyleme karışmıştır? Bunu anlatmaya çalıştık. Buradan bir kez daha ifade ediyorum. Kadir bir cani değildir. Kadir bir katil değildir. Kadir asla ve asla birini öldürme gayesiyle amacıyla hareket edecek bir evladımız değildir. Bunu Kadir'i her geçen gün yakından tanıyan biri olarak ifade etmek istiyorum. Kadir en kutsallı annesine, babasına yönelik çok ağır sinkaflı küfürlere rağmen bunu duruşmada ifade edemeyecek kadar yeterli aile terbiyesini almış, ahlaklı, yarınlara ümitle bakan bir çocuğumuzdur. Kadir'in taraflarla yakından uzaktan bir bağ ve bağlantısı yok. Kadir yüksek bir e, haykırış, ağlayan bir kadın sesine kulak kabartmıştır. Olay böyle cereyan etmiştir. Hiç kimse istemezdi ki neticesinde bir insan hayatını kaybetsin. Üzüntümüzü dile getirdik. Başsağlığı dileklerimizi ilettik. Geri getirmemiz mümkün değil. Keşke yaşanmasaydı. Kadir de bu üzüntüyü ifade ediyor. Ama bir kez daha söylemek istiyorum. Kadir Şeker, bildiğim tanıdığıma inandığım Kadir Şeker, kasten birini öldürecek bir karaktere, yapıya sahip değildir.
Mahkeme heyeti dosyadaki eksikliklerin tamamlanması ve esasa ilişkin savunmaların hazırlanması için Şeker'in tutukluluk halinin devamına karar vererek duruşmayı on dört Ekim'e erteledi.
Asla yalnız yürümeyeceksin. Kadir için adalet. Kadir için adalet. Kadir için adalet.
İddiaya göre üniversiteye hazırlanan Kadir Şeker, beş Şubat'ta Merkez Selçuklu ilçesi Kosova mahallesindeki parkta bir kişinin birlikte yaşadığı kadını darp ettiğini görmüş. Çifti ayırmaya giden genç, bu sırada saldırgan Özgür Duran'ın sözlü ve fiziki müdahalesiyle karşılaşmıştı. Genci bir süre kovalayan ve darp eden Özgür Duran, boğuşma sırasında aldığı bıçak darbesiyle yere yığılmıştı. Göğsüne aldığı yara nedeniyle ambulansla Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırılan Duran hayatını kaybetmişti. Polis ekipleri olay yerindeki kan izlerini takip ederek Şeker'i ikamet ettiği teyzesinin evinde gözaltına almıştı. Şeker çıkarıldığı hakimlikçe tutuklanmıştı. Konya üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nce kabul edilen iddianamede Şeker hakkında haksız tahrik altında kasten öldürme suçlamasıyla on iki yıldan on sekiz yıla kadar hapis cezası talep edilmişti.
Büyük bir ihtimalle karar çıkacak yani. Ekim on beşinde karar vereceğini tahmin ediyoruz. Hayırlısı olsun. Adalet inşallah yerini bulur. Diyecek bir şeyimiz yok. Mahkemede, mahkemede olağanüstü bir şey olmadı. Şahit dinlendi. İşte karşı tarafın yine aynı eskisi gibi tahrik şeyler oldu ama önemli değil tabii. Herkesin kendi şahsiyeti. Herkesin konuştuğu kendine aittir. Bize ait değildir. Bir şey demiyoruz yani biz. Adalet ne derse o olur.
Kanunun kestiği parmak acımaz arkadaşlar. Kanun ne derse o. Tabii hazırlanamadı. Ee, geçen sene yüz bindeydi, bu sene yüz yetmiş üç bine düştü. Yani bu pandemiden dolayı hastaneye gitti geldi, karantinaya alındı, hücrede yattı on beş gün. Mahkemeye geldi, on beş gün bir daha hücrede yattı. Ee, şartlar uygun olmadığı için hazırlanamadı yani. Elbette ki adalet istiyoruz biz. Biz çocuklarımızın cezaevlerinde çürümesini istemeyiz tabii ki. Çocuklarımız okula gitmesi lazım. Bu parkların da güvenliği alınması lazım. Böyle insanların parklarda böyle e, tiyatro çevirmemesi lazım yani. Film çevirmemesi lazım. Yani yazık. Bizim emeklerimize yazık.
Kadir'in duruşması yeni bitti. Ee, savcı Kadir'in ağır tahrik altında kasten adam öldürdüğü yönünde mütalasını sundu mahkemeye. Avukatlarımız ve biz bunu tabii ki reddettik. Bunu kabul etmedik. Ee, mahkemeden ek süre talep, et, e, talep ettik. Kısaca bir e, sözlü savunmamızı tekrar yaptıktan sonra Kadir'i SEGBİS'le bağladılar. Kadir tekrar savunmasını yaptıktan sonra yazılı e, savunmamızı da mahkemeye sunacağız. Ee, Burada söylemek istediğim, mahkeme, Yüce Mahkeme huzurunda, Ağır Ceza Mahkemesi'nin huzurunda maktulün kardeşi bizi alenen, işte adımı unutmayın, Kadir ve beni, kardeşleri ve ailesi olarak bizi açıkça mahkeme huzurunda tehdit etmiştir. Bu konuda söylemek istediğim de e, kimseden korkumuz yok. Bunu bir kere bilmeliler. Ancak biz saygılı ve bu toplumun değerlerini bilen insanlar olarak böyle şeylere cevap vermedik asla. Maktulün geçmişi hakkında da kesinlikle biz sosyal medyada ve herhangi bir platformda bir açıklama yapmadık. Ee, Bu konuda da e, Kadir'in de herhangi bir beyanı olmamıştır. Bu olay sadece kendi özelinde değerlendirilmektedir. Bu konuda bizim medyayı satın aldığımız ya da başka şeylere e, yaptığımız konusunda yine beyanları oldu, asılsız beyanlar. Bunları da tabii kabul etmedik.
Asla yalnız yürümeyeceksin. Asla yalnız yürümeyeceksin.